Okları çıkardım. Tam yüreğine gelmemiş.
Ne zaman uyanır?
Okun biri yüreğini kaçırmış. Ama öteki ok omuz kemiğini kırmış. Hanımız çok kan kaybetmiş. Gök tengri bilir. Ama uyanması çok zor.
Düğün diye çıktık. Yuva mı vardık Alpagu?
Hepsi bu uğursuzun yüzünden. Hep bu uğursuz eksik yüzünden.
Ana.
Gök tengrim izin vermedi verilmesine. Hep bu uğursuz yüzünden.
Ana yeter! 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 Rahat bırak artık şu garibi. Dili vardı doğuma verin beni dedi. Ne uğursuzluğunu gördün?
Hain dağın sütünü içti. Daha büyük uğursuzluğum olur.
Hanımızı vuran o çapulcunun hiç mi suçu yoktur? Ana! Ana! Eğer babam ölecekse, Tengrim korusun, o albuz okçu yüzünden ölecek. Batuga yüzünden değil. Batuga sendeledi de ok babamın yüreğini kaçırdı.
Bütün bozkırı aramam gerekse de sana andolsun ki bulacağım. Hanımızı vuran okçuyu ayaklarının altına sereceğim.
Nasıl? Saltuk. Kimdir bilmeyiz. Çift başlı kurdun pençesiyim diye herkesin bildiği yüzü saklı bir kız.
Ulu Ecem. Ben yüzünü gördüm.
Bir daha görsen tanır mısın?
Çok kısa bir an gördüm. Ama şu boylarda. Kaşları kara, saçları örük. Bir dokun kolunu sıyırdı. Yarası vardır.